Merhaba sevgili izleyiciler, sektörlere yönelik yolculuğumuz Gazi Osman Paşa olan başkentimiz Ankara'da tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki lezzet durağı köşemizde ise Keyifli Mangal Restorant'a konuk oluyoruz ve yanımızda bu güzel mekanımızın işletme müdürü Nebi Nurullah Güven ile birlikteyiz. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız Nebi Bey?
Teşekkür ederim. İşte çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Yani yoğun bir tempoyla uğraşıyoruz.
Yoğun çalışıyorsunuz değil mi? Gerçekten de çok da e, güzel bir mekan. O kadar çalışmanıza değmiş e, ve çok keyifli, gerçekten adı üstünde e, bir mekan olmuş. E, bu anlamda da tabii mekan e, farklılıkları e, çok fazla. Bunları anlatacağız, lezzetlerimizi anlatacağız ama öncelikle e, Keyifli Mangal Restaurant ne zaman kuruldu, nasıl oluştu? Biraz bu konu hakkında bilgi alalım sizden.
Ee, sahipleri Halil İbrahim Bey daha önce de bu işi yapıyormuş.
Hı hı.
Yaklaşık bir yirmi yıla yakın. Daha önce babası bu mesleğin içerisindeymiş, kendi mekanları. Sonra bir iki yıl ara vermişler. Ee, sonra tekrar işte bir, e, bir buçuk ay önce tekrar bir karar vermişler. Restorancılığa geri dönüyoruz diye. Tekrar başlamışlar. Yani baştan bir buçuk ay önce de burayı da başlamışlar, inşaat dönemi falan derken işte bu seviyeye geldi şu anda.
Hı hı.
Hazır halde misafirlerimizi bekliyoruz her akşam. Geçiyor öyle.
Evet ve dediğimiz gibi çok keyifli bir mekan ama bununla birlikte çok farklı bir mekan. Bu farklılıklar neler, biraz bunlardan bahsedelim.
Şimdi Türkler damak zevki, biz mangalı seven bir toplumuz hepimiz. Yani herkes yaz, kış mangala gider, mangalı sever.
Evet.
Yani mangalı seven bir toplum olduğumuz için yani her masanın başına bir tane mangal koyduk.
Hı hı.
İsteyen misafirlerimiz hem mangalları kendileri yapabilirler ya da garson arkadaşlarımız şu anda bize olduğu gibi yardımcı da olabilirler.
Evet.
Ama kendileri yapmak isteyen misafirlerimizle de o şekilde devam ediyor. Yani esasında elli çeşit mezemiz var. elli çeşit bir mezemiz var. Onlardan istediklerini alıyorlar, seçiyorlar.
Hı hı.
Ee, işte evet, evet.
Yaklaşık elli çeşit meze var. Öyle değil mi?
Zengin bir meze yani şeyin o arkasından işte ızgaralardan et çeşit, tavuk, balık çeşitleriyle hepsiyle arzu ederlerse salata çeşitlerimizle onlarla devam ediyor.
Hı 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 hı.
Yani akşam keyfini mangalın başında geçirmek, işte keyif yapmak, kendisi yapmak isteyen yapıyor. Garson arkadaşlarımız yapıyor ya da ya biz hiç uğraşmayalım deyip içeriden sipariş verip işte e, menüden istediklerini seçebiliyorlar.
Evet, aslında mekanımızın e, tabii ki mangal olması, mangal özelliği olması bir yana burada istediği eti de görerek, bilerek seçiyor.
Evet.
Ve ondan sonrasında da böyle güzel bir e, ortamda, böyle güzel bir mekanda e, o lezzetin tadına varabiliyor. O keyfi, keyfin tadına varabiliyor. Gerçekten de çok hoş bir mekan. Ama bununla birlikte tabii e, etin lezzetli olması da çok çok önemli.
Tabii.
Öyle değil mi?
Evet. Ya Yıllardır hani kendi bir şeyleri var. Babadan oğula geçen o etçileri çok özel. Hani çok- kendileri bize bile çok söylemiyorlar. Özel getirtiyorlar.
Hı hı.
Ee, ve ustalarımız çok iyi. O konuda çok başarılılar ustalarımız. Yemek e, yani bu lezzet konusunda falan. Şimdiye kadar bu bir buçuk aylık süre içerisinde hiç şike- şikayeti almadık ama hep üzerine koyup bir şeyler daha ekleyip z- hani zamana karşı yarışıyoruz diye desek doğrudur.
Evet, aslında rakiplere karşı yarışıyoruz, e, diyebiliriz buna.
Evet. Evet.
E, çünkü burada, e, özellikle gıda sektörü çok çok önemli. Tabii bunları, e, güzel bir şekilde, güzel bir sunumla, işte görsel olarak da, e, hoş bir sunumla, e, sevgili misafirlerimizi ağırlamak çok, e, güzel, hoş bir davranış ama bununla birlikte tabii ki, e, dikkat ettiğimiz hususlar da var zannediyorum. Çünkü, e, yaklaşık elli çeşit bir meze var. Bunun yanı sıra farklı lezzetler var. Onun haricinde de, e, dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Bunlar neler? Nelere dikkat ediyoruz bu güzel lezzetleri hazırlarken?
Ya örneğin e, hijyen konusunda ben kendim de patronlarımızla çok bu titiz bir şey yap. Aldığımız malzemeler konusunda da çok titiziz. Yani diyelim ki bir buçuk ay önce açılmış bir mekan olarak ama bunun on beş günü, on beş günlük süresi o malzemelerin nereden alınacağı, işte et harici, et haricindeki eti nereden alacaklarını çok kendileri çok iyi bildiği için et haricindeki bütün malzeme, meze malzemeleridir, şeydir.
Hı hı.
Onlar nereden alacaklarını çok iyi böyle bir seçerek, işte iyice bir kontrol ederek onları almışlar. Onların üzerine ustalarımıza verip bunlardan yapacaksınız mezelerinizi diyerek lezzeti bir şey çıkarmaya çalışmışlar.
Hı hı.
Onun haricinde hijyen konusunda çok böyle bir tertibimiz şeyimiz var. Hastalığımız var.
Evet.
Patronlarımızın temizlik konusunda olduğu için o tür bir çalışmamız var.
Çünkü gıda sektörü biliyorsunuz.
Yani işte onlarla da bunlar bağdaşınca da ortaya iyi bir şey çıkıyor.
Muhakkak böyle kaliteli, nezih bir mekan çıkıyor. E, tabii mekanımız da çok büyük, e, ve her masada bu özelliği bulabilmek mümkün. Öyle değil mi?
Evet, her masada. Yani salon içerisinde, bahçe kısmımızda her masada yani mangal var.
Muhakkak var.
Hı.
Tabii böyle, e, lezzetli, e, güzel, e, tatların, e, yanı sıra böyle keyifli bir mekanda, e, o güzel lezzetlerin tadına bakmak da ayrı bir keyif. E, adı üstünde Keyifli Mangal. E, tabii mekanımız, e, çok büyük ama aynı zamanda da, e, birçok, e, toplantıya, organizasyona açık bir mekan.
Evet.
Öyle değil mi?
Yani bütün şimdi e, mekanın üst kısmında da yani yerlerimiz var. Oralarda özel toplantılar oluyor örneğin. Sonra toplantılardan sonra aşağıya yemek yiyor misafirlerimiz. E, Aradaki hani şeyler, e, ne bileyim gösterimleri oluyor, kendi şeyleri oluyor. Onlara özel odalar var yukarıda.
Hı hı.
Oraları daha yaptıktan sonra aşağıda da yemeklerini yiyip keyifli bir zaman geçiriyorlar.
Evet, tabii böyle güzelliklerin, e, farkına varabilmek için de sevgili izleyenleri de Keyifli Mangal Restorant'a, nereye?
İki,
Gazi Osman Paşa'ya, e, sevgili izleyenlerimizi bekliyoruz diyelim.
evet.
Öyle değil mi?
Hepsini bekliyoruz yani. Evet.
Herkesi bekliyoruz. Biz buradayız.
<laughs> Biz buradayız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz tüm bilgiler için ve bu güzel, e, keyifli sohbet için.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Yani nezih bir yer yarattık. Nezih bir ortam yarattık. Bütün misafirlerimizi bekliyoruz. Yani onlar aile içerisinde olduğu, kendilerini rahat edeceği bir ortamda burada ağırlamakta mutluluk duyacağız.
Evet, aile ortamında keyifli bir mangal keyfi yapmak istiyorlarsa gelecekleri tek yer Keyifli Mangal Restaurant.
Evet. Evet.
Peki, tekrar teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Keyifli Mangal Restorant'tan, Gazi Osman Paşa'dan aktaracaklarımız bu kadar. Programımız kaldığı yerden devam edecek. Biz izlemeye devam edin.